Başkan, siz de geçmişten tanıyorsunuz kendisini.
E, tabii e, Kemal Bakan'ı eskiden beri e, tan tanırız. E, öncelikle babası Fehmi Memişoğlu, Rize eski milletvekili.
Evet, evet.
E, rahmetli babamın da e, arkadaşıydı. E, ona sağlık diliyorum. E, doksan küsur yaşın, yaşında. E, tabii babadan e, oğula giden bir e, mutlaka bir e, el de vardır. E, bu anlamda da Kemal Bey de e, Sayın Bakanımız da gerçekten hızlı girdi e, sağlık, sağlık işlerine. Çok iyi biliyordu. Çünkü İl, İl Müdürlüğü'nden e, İstanbul gibi Türkiye'nin en büyük e, ilinin Sağlık İl Müdürlüğü'nden gelen önemli, Türkiye'nin kendisi de ayrıca iyi bir akademisyen, iyi bir profesör. E, sağlığı da iyi bildiğini e, görüyoruz ve yaptık, yapmış olduğu bu kısa dönemde faaliyetlerde gerçekten Türkiye'nin sağlık anlamında e, değişimine çalıştığını, gece gündüz çalıştığını zaman zaman da yakinen gidip orada müşahede ediyoruz. Bu da bize bizim için sevindirici bir konu.